Irak ve Afganistan gerçeklerine <coughs> ee, Irak ve gerçeklerine devam ediyorum. Evet, İsrail, İran, Arabistan'la savaşa tutuşmasıyla olaylar körükleniyor. Sonra Afgan, sonra da bir Fransız olaylarıyla e, maruz kalıyoruz falan falan. Ama burada asıl e, burada asıl şey Mısır'da e, problemi başlatan Mısır'dı. Çünkü Mısır e, şimdi Fransızların kökenini anlatınca e, daha iyi e, bahsedebilirim ama şöyle bir şey var. Bir üst zaman dilimi ve bir alt zaman dilimi var malum. Bir üst zaman dilimindeki kişiler alt, bir alt zaman dilimindeki kişileri ağır çekimde görebilir. Bir alt zaman diliminde bir üst zaman dilimi göremez. Yani bir alt zaman dilimine göre bir üst zaman diliminde var olan insanlar daha hızlı hareket eder. Çok hızlı hareket eder. Ama normalde bir üst zaman dilimindeki insan kendine göre normal hareket ediyordur. Şimdi bir alt dilimindeki, bir üst zaman dilimindeki bir kozalak üyesi bir alt zaman dilimindeki bir kadını sikip hamile bırakırsa ortaya değişik bir melez çocuk çıkar ki bunlar Reptilan galaksisindeki tek gözlü reptilanlara eşdeğer şeylerdir. Bunların bir özellikleri olur. Aslında birkaç özellikleri var ama işte asıl özelliklerinden biri bunlar görünmez olabilir. Yani bunlar ister görünmez olur ister yani görünür olabiliyorlar. Anladınız mı yani? Işığı bükebiliyorlar mı diyeyim vesaire vesaire yani anladınız mı? <laughs> Yani <coughs> şimdi Fransızlara kökenine dair değil mi yani Fransa'da bu bebekler böyle bebeklerdi. Ee, daha sonra bunlar büyütülüp Fransa'ya göç ettirildi bunlar ama <coughs> anladınız mı? Yani şu e, şeyi e, şimdi buraya bağlayacağım Irak ve e, Afganistan <laughs> olayları ama şimdi bu bebekler böyle bebekler. Yani bir üst zaman dilimindeki bir alt zaman dilimindeki birini hamile bırakıp ortaya bir şey çıkartırsa bir bebek. Bu bebek e, hem bebekken sanırım hem de büyüyünce bazı özelliklere sahip oluyor. İşte kendini görünmez yapabiliyor yani. Görünmez olabiliyor ama görünmez olup da bir üst zaman dilimine geçtiği için görünmez olmuyor bu. Seninle aynı zaman dilimindedir ama kendini görünmez yapabiliyor. Göremiyorsun yani onu. Anladın mı yani? İstediği zaman da görünür yapabiliyor. Ya açıkça bu yani. Bunlar gerçekler <laughs> yani yapacak bir şey yok. Şimdi orada Mısır sırf Amerika'yı yağmalamak için bu çocukları doğurmaya kararı almıştı. Anladınız mı? <clears throat> Yani Amerika'da bazı teknolojiler falan var. Mısır istiyordu. Bunları çalabilmek için bu bir nevi bunda meleze girer ama <clears throat> bu çocuklardan doğurmak istedi yani. Bir kendileri işte bir üst zaman dilimine geçecekti. Sonra bir alt zaman dilimi kadınlarını sikip bu çocukları doğurtacaklardı. Sonra bu çocukları da Amerika'yı yağmalatacaklardı <laughs> galiba. Yani orada ben Mısırlılarda konuşuyorum. Böyle bir hava vardı yani. Mısır'ın asıl şeyi buydu.
Bu yüzden bu çocuklar ortaya çıkmaya başladı. İşte bu İsrail-Irak Savaşı'nın başlangıcı, Arap Savaşı'nın başlangıcı bu oldu. Bu çocuklar böyle özelliktedir. İsterlerse kendilerini görünmez yapabilirler. İsterlerse görünür yapabilirler. Yani anladın mı? Bunları özelliklerini arındırmanın tek yolu da gözlerini oymaktır. <laughs> Sanırım yani iki gözünde oyunca anca öyle e, bu özelliklerini şey yapamıyorlar. Anladınız mı? <clears throat> Bunda not olarak şeyim buraya. Ama dediğim gibi bu çocukların tek özellikleri de bu değil. Bunların var biraz özellikleri. Bunlar Reptilian Galaksisi'ninki tek gözlü reptilyanlarla biraz eşdeğer diyeyim. Aynı, orada tek Reptilian Galaksi tek gözlülerinde böyle benzer özellikleri vardı. Ama bunlar hem Kozak üyesi hem de benzer özellikleri var bu tek gözleri olan yani. Bunlar işte Mısır'da ortaya çıkıyordu. Bir hatırladım işte Mısır'da bebekken bunların taşların, taşla kafalarını ezdiydi bu çocukların ama bilmiyorum artık. Hani cinler yani orada inanç doğrultusunda bu bebek ne yani o değildir muhtemelen, inanç yok yani burada vardır bir şey. Yani sonradan bunlar büyütülüp Fransa'ya yollandı buradan. Onlar orada yaşamaya başladı ama bunların işte asıl özelliği bunlar görünmez olabilirler yani. Zaman dilimi atladıklarından dolayı değil, seninle aynı zaman dilimindedir ama isterlerse kendini görünmez yapabiliyorlar. Göremiyorsun onları. <clears throat> İsterlerse görünür yapabiliyorlardı. Bunlar böyle özellikle bir durumdu. Şimdi orada olan şey Mısır Amerika'yı yağmalayabilmek için bu çocukları doğurmaya baş, doğurtmaya başladıydı. <clears throat> Erkeklerin işte bir üst zaman dilimine geçirip bir alt zamanı kadınları sikeceklerdi. Böylelikle bu çocuklar ortaya çıkacaktı. Ve bunları sanırım Amerika'ya yollayıp Amerika'yı icabına bakacaklardı Amerika'nın. Mısır'ın derdi buydu o ara. İşte İsrail ve Irak bu yüzden Mısır'a saldırıp böyle yapamazsınız diye ki dünya işleyiş kurallar gereği kafalarına göre böyle bir şey yapamamaları gerekir. Ee, saldırmaya başladılar ama Arabistanlar İsrail ve Irak'ı Mısır'a geçirtmedi, engellediler. Irak ve İsrail Mısır'la savaşmak yerine Arabistan'la savaşmaya başladı. Şimdi Amerikalılar burada da Mısır'ın Arabistan'a destek vermesini engellediler ama ben de karşı taraftaydım. Yani Mısır'ın savaşa dahil olmasını istemeyen taraftaydım. <laughs> Yani Mısır'ın Arabistan'ın geçmesine izin vermeyen tarafta ben vardım. <clears throat> Çünkü kurallar gereği aile bu görünmez çocukları da ortaya çıkartıp bir dünyayı karıştırmanın da bir anlamı yok gibi şeyler de düşünebiliyor olabilirim ama <clears throat> vesaire vesaire. Yani işte orada hani Amerikalılar hani Mısır'a Mısır'da bu savaşa dahil olsun derken bazı rütbeli komutanlar böyle diyordu. Mısır da bu savaşa dahil olsun istiyorlardı ama burada zaten hedef Mısır'dı. Hani Mısır Araplara destek vererek İsrail ve Irak'a dayak atsınlar. Böylelikle ama orada Mısırlıların yaptığı şey buydu yani. Bu hani piramit, tek göz piramit falan vardır. Aslında bu bunu temsil eden, anladın mı? Yani bu çocuklar tek gözlü değil, iki gözlü doğuyor ama bu tek gözlü reptilyanların özelliğine sahip oluyordu bu çocuklar. <clears throat> Atmıyorum, bunlar gerçekler yani.
Tabii ben orada bu bu çift gözlü ama tek gözlü reptilyan, yani bu çocukların daha çok beni <clears throat> bana geçireceklerini varsaydığım için ben de burada Mısır'ın, yani Mısır savaşmasın derken aslında burada Mısır'ı koruduğumdan değil <laughs> tam tersini <laughs> bir kararda anlatabiliyor muyum? <clears throat> Durum bu. Aslında işte her şeyin patlak verdiği nokta burasıdır. Sonra Afgan, sonra Fransız olayları başlayacak ama iş Mısır'ın çatısı altından çıkıyor. Ben orada Mısırlılarla görüşmeye gidiyorum. Mısırlılar bu çocukları doğurmaya karar vermişlerdi ama bu çocuklara yaptıracakları şey de bunları Amerika'ya götürüp Amerika'yı yağmalatmak ya da bunlar hırsızlık dahil birebir, yani görünmezler. Gider çalar, görmüyorsun. Yani bir üst zaman dilimi atladığından değiller. Aynı zaman dilimindedir bu ama görünmezler ki yani bir üst zaman diliminde aile atlayabilirler muhtemelen. Ekstra ekstra güçlü <laughs> olabiliyorlar bu şartlar altında. Yani ben burada hani ben Mısır'a bir de gittim, hani bu çocuklar doğacak da benim karşımda mı olacaklar, bana mı geçirecekler, benim, benim rakiplerimi geçirirler. Ben onu biraz yoklamaya da gittim sanırım. Ben orada Mısır'ı bir ziyaret ediyorum ama e, ben en nihayetinde sanırım burada Mısır'ın tarafına değildim. Bu bazı Amerikalılar Mısır'ın bu savaşa dahil olmasını istiyorlar ki hani Irak ve İsrail ve Irak'a dayak atabilelim. Ama dayak atılırsa İsrail ve Irak haliyle bu çocuklar ortaya çıkacak. Yani görünmez olabilen çocuklar doğacaktı. E ben bu, bunu da istemediğim için ben de Mısır'ın Arabistan topraklarının girmesini engelleyen çalışmalarda bulunabiliyordum sanırım. Bulunmak istiyordum ya da oralarda bir yerdeydim ben de muhtemelen. Daha çok Mısır'ın Arabistan topraklarının geçmesini engelliyorum ki Mısır Arabistanlara destek vermesin. Aile şimdi <laughs> aile burada Arabistan'a da destek vermiyor gibi görünüyorum. Aile öyle olmuş oluyor. Ama burada İsrail ve İran derdi Arabistan'a dayak atmak değildi. Onlar oradan geçip Mısır'a dayak atacaklardı ki bu çocukları yapmayın diye. Dertleri buydu. Ama Arabistanlar Irak ve İsrail'i engellemeye kalktılar. O yüzden Irak ve İsrail Arabistan savaşı başladı. Yoksa burada hedef Mısır ve olayın başlangıcı Mısır'dır ama Irak ve şey diye geçer. Hani <laughs> ben Irak'ta savaştım diyen bir de aynı zamanda <laughs> Mısır'ın rakibi olduğunu <laughs> temsil eder yani. Hani ben Afgan'da savaştım diyen ya Rus'tur ya Türkiye'lidir ya da Taliban'dır ama ben Iraklıyım diyen ya İsrail'dir ya Fransız'dır ya da şeydir yani Mısır rakibi kişidir yani. <laughs> Anladınız mı? Olayı bu yani. Ya tek göz piramidinde olayı bu. Bunlar yani bu özellikle yani bir üst zaman dilimi bir kişi bir alt zaman bir kadın sikip ortaya çocuk doğurursa bu çocuğun böyle özellikli mi özellikli bir şey oluyor. Kendini görünmez yapabiliyor. Bunu görmüyorsun yani. Bir şekilde gözleri sayesinde ışığı bükebiliyor, bir şey yapıyor ışığa. Bir anda görmüyor. Bir anda ortaya çıkıyor. Bir anda görmüyor ama farklı zaman diliminde olduğundan değil. Zaten bir üst zaman dilimindeki kişi yani çok hızlı hareket ettiği için sana göre zaten ay onu görsen de ona zarar veremezsin, anladın mı? Yani sen bir üst zaman diliminde kurşun sıksan o kurşun çok, çok yavaş yavaş geliyor ona eğerken, anladın mı? Burada mesela daha çok görünmez olabilmekle görünür olabilmek meselesidir. Bu çocukların özelliği böyle oluyordur.
Ee, işte evet yani her şeyin başlangıç noktası biraz da budur, budur yani. Olayın başlangıç noktası budur yani. Bu ve benzeri nedenlerdir. <laughs> Ya emin olmakla birlikte şöyle bir teori de bu sanırım. Bak teori olarak bunu söylüyorum. Sanırım Almanlar da bir üst zaman dilimine geçip bir alt zaman dilimindeki Fransız karıları sikerekten bu çocukları doğurtmak istiyorlar ki görünmez olabilen çocukları doğurtmak istiyorlar ki Fransızlar da oraya nükleer bomba atarak kendi A B D'ye attırarak, yani bir taneyi A B D'ye attırdı ki buraya ben de dahil oldum ama oradan sanırım Alman diyorum ya ama oraya ya Alman ya İspanya'dır. Oradan birilerinin oraya geçmesini engelleyip kendi Fransız karılarını sikerek bu görünmez olabilen çocuklarını engelleme projesiydi sanırım biraz da bu, anladınız mı? <clears throat> Yani bu teori, şimdi emin değilim burada. <laughs> Burada istihbarat şekline gelmedi bana. Bu, şimdi teori olarak uydurdum bunu. Orada öyle bir durum da vardı yani. Almanlar sanırım bir üst zaman dilimi geçip bir alt zaman dilimi Fransız karıları sikerekten görünmez olabilen çocukları doğurmak istediler ama şimdi Fransız, Mısırlılar da bu, bunu yapıyorlardı yani, anladın mı? Orada hayli o alanda kendilerini koruyabilecek bir şey ortaya çıkarmanın derdindeydi ama e, durumu yani, anladın mı? <laughs> Bunu teori olarak söyledim. İstihbarat olan teori yani. Benim teorilerimle öyle anladım, yanlış anladım. O yüzden Fransızlar sanırım ya da A B D'yi o Fransız sınırından nükleer bomba attıraraktan büyük zaman diliminin kendilerini sikmeye gelenleri engellemek istiyorlardı aile. E, böyle bir şeyler var ama emin değilim. Orada benim bu Fransa sınırına nükleer bomba atılma hikayem biraz öyle yani. Ben de proje yani Fransız askerleriyle A B D askerleri ortak olarak Fransa sınırına nükleer bomba atma olayına giriyor ama ben duyuyorum ve sonradan dahil oluyorum projeme. Orada A B D bir tane atıyor. Sonradan e, Fransızlar eline nükleer bombalar geçiyor. Kendi sınırlarına nükleer bombalar atıp duruyorlar. Orada durum odur. Ben Mısır'a gittiğimde hani bu çocukları doğurup ne yapacaksın falan falan deyince işte bazı e, Amerika'yı yağmalayacağız. <laughs> Amerika'da o var bu var alacağız ama görünmez olur bizim hırsızlar falan falan dediler Mısır'da. Öyle bir şeyler hava aldım yani, öyle bir hava. E, haliyle bu yüzden hani e, A B D'liler Mısır'ın şeye destek vermesini isteyerekten e, burada daha çok e, yani bu Arabistan ve Irak, İsrail, Irak onlar bir bütün yani öyle diyeyim. Hani Arabistan savaşa tutuştular. Hani Mısır da buraya destek versin de Arabistan kazansın şekli ama bunun başlangıcı, işin başlangıcı Mısırlılar görünmez olabilen çocukları doğurmaya falan başlamışlardı. E, aile bu İsrail ve Irak bunu engellemek için Mısır'a saldırmak istiyorlardı ama Arabistan Mısır'a geçirmedi bunları. O yüzden Arabistan'la savaşmak zorunda kaldı Irak ve İsrail. Anladınız mı? Ve tek göz piramidinde olayı budur ama e, vesaire vesaire. Hayle görünmez olmak hava havalı olabilse de e, bu görünmez olabilenlerin özel, tek özelliği görünmez olabilmek değil. Bunlar farklı şey, özelliklere de sahiptir. Hani güç babında çeşitli şeyler de vardır yani. En nihayetinde hafife alınmaması gerek ama işin ucu tek gözlü reptilanlara da böyledir. Hayle bunlar <laughs> daha çok tek gözlü reptilanlarla da işbirliği yapmaya müsait kişilerdir. Aile tek gözlü reptilanların eli güçlenir öyle bir şey durumda.
Tabi atmıyorum. İşte başlangıç noktası budur. Mısır görünmez olabilen çocukları doğurma kararı alıyor ve her şey burada patlak veriyor. İsrail, Irak, Arabistan olayları başlıyor. Sonra Afgan olayları, bir de sonra Fransız olayları patlak veriyor derken böyle bir zincirleme olaylar ortaya çıkıyor ve bu zincirleme olaylar sonucunda bazı hikayeler ortaya, olaylar başka başka olay, yan olaylar <laughs> ortaya çıkıyor vesaire vesaire. E tabi orada olan bana oluyor haliyle, anladın mı yani, beni en nihayetinde <laughs> markalar benim, benim patentler bana ait olan orada bana oluyor. <clears throat> Tabi bu şey yani bu Amerika dölleri de hani dedim bazı şeyleri aslında Amerikalar icat ediyor ama patentlerini de bana aldırıyor. Ama orada tabi biraz da şey var ne en nihayetinde Mühendis Koruma Birliği gereği işi yani patenti alıp biraz da orada şey yapıyorum ama <laughs> ben de başkasına patent, <laughs> bana patent aldırmak isteyen ben gidip başkasını bulup ben de ona patenti <laughs> aldırıyordum. Ben de öyle bir şeyler yaptım ama öyle bir şeyler de var yani, anladın mı? Vesaire vesaire. İşte öyle bir şeyler yani orası ama <laughs> işin aslı budur. Tek gözlü piramidin de hikayesi bu yani. Bu, bu çocuklar da Mısır'da önceleri de vardı. Dedim bir ara bunlar e, taşla başları, bebekken başları eziliyordu. De bunların bu özelliklerini arındırmanın tek yolu gözlerini oymaktır. Hatta bunların gözlerini oyup buraya başka bir göz koyaraktan <laughs> artık görünmez olmayı engellenebilirlerin, öyle diyeyim. Göz oyma biraz da buraya bağlanır. Çünkü bu çocuklar tamam görünmez olabilirler. Aynı zaman dilimine kalır. Yani zaman dilimi atlama yöntemlerini söyledim. üç dört tane yöntem söyledim galiba. Ama görünmez olabilme özellikleri vardır. İsterler, yani kendileri isterse bunları görürsün, istemezsen göremezsin bunları. Bunlar böyledir. Bu başlangıç Mısır'ın bu kararıyla başladı. Savaşlar bu kar-, Mısır böyle bir karar almak aldığı için böyle bir savaş patlak veriyor yani. Tabii ben de orada sanırım Arabistan hem Mısır'la savaştırma bir şeyler vardı ama bilmiyorum, ben de orada dedim ben Mısır'ın bu savaşa dahil olmasını istemeyerekten biraz da Mısır'a karşı duruma geçmiş oluyorum sanırım. Onu da söyleyeyim yani. Yani işin aslı ve başlangıcın gerçekler bu yani. Olay bu yani. Bu yani. O olay da bu yani. Vesaire vesaire. Neyse bir iki video daha <laughs> yaparım.